Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere markalama aletlerinden bahsedeceğiz. E, markalama aletlerini e, açı ölçer, pergel, işte çekiç, çelik cetvel, nokta. E, bunlarla uygulama yapacağız. Markalama aletleriyle pah çizme, e, radyüs çizme, delik ekseni belirleme, nokta vurma, bu işlemleri yapacağız. İlk olarak mengirimize geçelim. Burada sizlere mengir tanıtacağız. Mengiri tanıtmadan önce e, mengir ve mengir plate'inin kullanım talimatlarından bahsedelim. Mengir ve plate'i kontrol etmemiz lazım. Mengir hassasiyetinin sıfır olup olmadığını kontrol etmeliyiz. Ve daha sonra da mengir markalama ucunun düzgün olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Me-, e, mengirle çizim yapmadan önce e, çalışma alanımızda ye-, yapacaklarımız var. Bunlar markalama esnasında iş parçasında dayama kullanmamız gerekiyor. Mengir üzerinde bulunan büyüteç varsa mengirinizde, bizim mengirimizde yok. Büyüteç kullanmamız lazım. İş sonunda yapacaklarımız ise mengir ve mengir platinin üzerinde ki varsa talaşları temizlemeliyiz. En sonunda mengir ve mengir platini yağlamalıyız. Şimdi biz sizlerle birlikte parçamızın e, ilk önce ortasına eksen çizeceğiz. Bakıyoruz parçamız kırk milimetreye elli beş milimetre. Mengirimizde gördüğünüz gibi milimetrik cetvel, vernier bölüntüsü ve çizme kısmı bulunmakta arkadaşlar. Parçamız kırka elli beşti. Mengirimizi yirmi milimetreye ayarlıyoruz. Daha sonra parçamızı dayamaya güzelce dayadıktan sonra ortadan yirmi milimetrelik bir çizgimizi çizdik. Diğer ölçümüz de elli beş milimetreydi. Bunu da yirmi yedi buçuğa ayarladıktan sonra parçamızı dik koyup ortaya çizgi çekip merkezimizi belirledik. Parçamızın köşelerine radyüs ve pah kırmak için yine çizimler yapmamız lazım. Bunun için de on milimetreye ayarlayıp parçamızın arkasına on milimetrede çizimler yapıyoruz. Şimdi markalama aletleriyle, e, pah ve radüs kırma işlemleri yapacağız. Parçamızın diğer yüzeyindeki eksenimize de nokta ile merkez belirleyeceğiz. Şimdi sizlerle mengirde, e, çizmiş olduğumuz çizgilerle radüs markalama, e, pah markalama ve delik ekseninde nokta vuracağız. İlk olarak mengenemizi daha önce sizlere tanıtmıştık. Mengenemizde örs kısmına parçamızı koyup noktayla tam merkeze gelecek şekilde bu şekilde markalama yapıyoruz. Burada parçamızı delik ekseninde delmek için, e, matkabın rahat ağızlaması için bir, e, noktalama işlemi yaptık. Parçamızın arka tarafına ise burada, e, pergel ile radüs çizeceğiz. Burada da radüsleme markalamasını yapmış olacağız. Pergelimizi çelik cet-, çelik cetvelimizde bir ucunu on milimetreye oturtup diğer ucunu da yirmi milimetreye oturtup yan tarafından sıktığımız zaman pergelemizi hazırlamış oluyoruz. Pergeli çizmiş olduğumuz eksene oturtup, arkadaşlar burada pergelin, e, kaymaması için pergel merkezine ince bir nokta vuruyoruz. Daha sonra pergelimizle on milimetrelik radüsümüzü çizimini yapıyoruz. Bir sonraki işlemimiz çelik cetvel ve çizecek yardımıyla mengirde işaretlemiş olduğumuz çizgiler ile pah kırmak, pah markalamak olacak. Görmüş olduğunuz gibi on milimetrelik radüsümüz ve on milimetrelik pahlarımızı markalamış olduk. Bu işlemlerin devamında pahlarımızı E yardımıyla kırabiliriz. Radüsümüzü de E yardımıyla kı-, kırabiliriz. Buna ek olarak, e, markalamış olduğumuz merkezimizi matkapta delik deleceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi markalamış olduğumuz iş parçamızı matkap tezgahı yardımıyla deleceğiz.
Burada nokta vurmamızın amacı matkap sağa sola kaymaması, matkabın kırılmaması ya da matkap e, deliğimizin tam eksende olmasıdır arkadaşlar. Parçamızı beş nokta ikilik matkabımızla boydan boya deldik.